Bu akşam yoğun kar gösteriyordu abi.
O değil ya.
Hani bu akşam gösteriyor. Bakayım. Yani yarın akşam evet.
Yarın akşam oğlum.
Çarşamba, Perşembe çok yoğun. Perşembe çok yoğun. Haftaya zaten full tatil. Haftaya pazartesi, salı, çarşamba hep karlı. 17 Şubat pazartesi kesin tatil. Aman annem yine mi? Görüyor musun ne kadar güzel arkadaşım? Video çekmenin az kaldı. Burada kaz gaz yapmışız. Şurada devamı dozerle. Çile, çile gibi geçti bunlar var ya. Yap yap bitmez.
Lan göt uyandın mı? Uyandım baba, ne oldu? Benim bu arabada kadın kılları var. En son sendeydi araba. Açıkla bunu. Annemindir baba. Annemin saçını kırmızı mı Süleyman? Neydi mi? Sen anneni mi almışsın yoksa baba? Annemi söyleyeceğim. <laughs> Oo aman koyayım.
Bak bir şey kalmış. Bak. Buranın tamamını tek başıma kazdım abi. Bak. İşsizim.
3 gün önce kurtulmuş at yarı.
<laughs>
Huysuz. Ananın avradını sikeyim ben.
Güzel. Guru kullanmış.
Kurtulmuş 2 adet at yarı. Toz şeklinde. Huysuz. Ananın avradını sikeyim. <laughs> Oğlum çok
Bak bak bak. Bilgehan yap yap bitmiyor. Görüyor musun?
BİLGEHAN, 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 BİLGEHAN.
Aha %100 ağaç bitti. Burada öyle heyecanlanmışım.
Adımı bilmiyorum.
Allah.
Huysuz, huysuz. Ben <laughs> huysuz, huysuz.
Bak Orçun.
Ne var gene?
Bak bak.
Koş ananı sikeyim lan.
Bakın size Bilgehan'ın ilk sesini dinleteyim, tamam mı? İlk sesi ve benim ilk sesim. İlk tanıştığımızdaki sesimi dinleteyim.
<laughs>
<laughs> Şu. Bakın. Evet arkadaşlar bugün sizinle birlikte
Bilgehan bak. Merhaba dostlar, yolculuk nereye? Yarrama. Aa, ilginç. Yolcunuz kısa demek ki. Ananı sikeyim.
Kahve atacağım.
Abi dursanıza. Şunu dinleteceğim.
Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş, hoş gelmişsiniz, şeref getirdiniz.
Orçun. Orçun.
Hepsi şeref getirebilirim.
Orçun şunu bir dinleyin. Bak çok güleceğiniz.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte güzel tam hafriyat yapacağız.
Bu Evet arkadaşlar.
Güzel bir
Evet arkadaşlar. Bu mevsim 2002'de hafriyat yapıyoruz. Murat arkadaşımla birlikte.
böyle bir hafriyat çalışması başlamıştı.
O zaman Huawei'nin hoparlör mikrofonuydu anca bu kadar. Börtlü börtlü sesi. O zaman senin kasa da böyleydi Bilgen yani. Kasa derken grafik böyleydi, yükseltemiyordun RAM'lerden sonra anca. Bu da anneannemin sesi. <laughs> Bak bak. Sana daha bir şey daha göstereceğim. Dur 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 dur. Bak Bilgehan'la ilk tanıştığım zamanın video kaydını göstereyim sana.
Hey be Bilgehan'ım benim ya, adamım ya.
Zaten çektiğimiz ilk video Bilgehan Usta'da.
<laughs>
Doldurayım mı kovanı?
Bak bu Bilgehan'ın sesi.
Çünkü yapılmaz dostlar.
Bu Bilgehan'ın sesi. Efendim? Bek o zaman. Ben de hemen aklımda şey ilk ekiple beraber inşaat bir başlamak devam edelim. Orçun şunu göstereceğim.
Bilgehan var, Berk var, Ekrem abi var, bir var. Arkadaşlar hoş geldiniz. İnşallah çalışmalarına devam ediyor. FPS fazla düşmüş oyunda devam ediyor.
Nasıl olmuş huysuz? Nasıl olmuş huysuz?
Nasıl olmuşum huysuz?
Arkadaşlar kapının içine geçeyim. Bak FPS aşırı düşüyor. Tam aynalar açık da bu kadar düşmemiş yani. Hepsi de hata ya.
Görüyorsunuz. Hatta şurada Bilgehan Farming Simulator 2024'ü tartışıyorduk. Şuralarda bir yerlerde.
Aradığım konuşma metnini bulmam mümkün mü? Var mı?
Değil.
Var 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 var.
Oldu koş ananı sikme lan.
Kargo bana arabasına bak. Malum girdiği zaman
Var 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 var.
10 FPS. Yani 7 en azından. FPS alamaz.
Aldım aldım.
Mesela Ekrem abide 2060 var.
Durun ben göstereceğim size farming'ini.
Gerçekten daha güzel gözüküyor.
Farming farm.
FPS'ler çok eski teknolojisi
Neymiş bu? Durun.
23 çıktı ya 23. Çıktı ya 23.
Ha bu da 23 mobil.
mobil
Biliyorum. 22 var.
PC'ye diyorum. PS24 çıktığı zaman
PS 24. Aha bak. PS2 nerede?
3. Çıktı ya 23.
mobil ya.
Biliyorum. 22 var.
PC'ye diyorum. PS24 çıktığı zaman bu oyunu tabi biraz daha tabii ki olur gözüküyor. 22 atamıyorum şu an.
Atamaz. Atamazlar bizim. Dur.
Yani o kadar optimizasyon fizik olsa mesela bunun gibi bir optimizasyon olmaz.
Şey yapamaz.
2060'da 50 liraya 30 FPS.
Evet çok düşürdü.
Ben 30 FPS alıyorum RX demek ki tekrardan şeye göre. 2060'da aynı değil.
İçeriden de annemin telefonun çalma sesi geliyor videoda ya. Şu en üsttekinde falan filan. Huawei P Smart. Evet. P Smart. Evet. Ya da bu Iveco'yu nereye götürüyor? Ne yapıyorsun abi sen? Ha çakıl gitti. Ha bak şu detayları çok isterdim. Bak bir tane vurdu direkt aldı. Böyle saçmalık mı olur? Bak. Bak. Böyle saçmalık mı olur Bilgehan? Bak düşünsene. Narinci elliyor, kova doluyor. Bak. Tekrar. Detayları artırsınlar ya. Hah. Ne ara doldurdun sen o kamyonu?
Nuri arasında. Neresi olmak istediğinizi herkes bilir. İşte ben haykırıyorum. Ben yaşadığım sürece belediyeler kırılmayacak. Ona mani olacağım. Bütün.
Nereye gidiyor Bilgehan, bir haberin var mı? Sen farming bilirsin. Oho, A918 ha? 920'ymiş pardon. Bu oyun geçemez Construction'ı. Geçemez yani. Yaptığım şeyler hep sınırlı bak. Sınırlı. Ah. Bak adam bir bak, görüyor musun detayı? Detaya gel. Adam sadece kovayı elleyerek şey alıyor ya hafriyatı. Tırnağı değdirerek toprak nasıl, kova nasıl dolsun? Buna ne biçim saçma? Construction'da böyle bir şey göremezsin tabii ki. Onda bu toprakta Construction bu eski. He? Tutulmuyor işte bak işte bak. Nereden tutarsan elinden kalıyor. Tekrar göstereyim. Bak. İyi izle. Bak. Ellediği anda toprağı aldı. Abi böyle bir saçmalık olamaz. Onu öyle elledin ya. Construction'da şöyle düşün. Tırnağı ellediğin için biraz böyle toprakları oyuşur, bir şey olur. İleri doğru gelir. Tamamen kapatırsan toprağı alır. Mobillerinde de böyle. Farming'ine sinir olduğum şey. Modlarda olsa bunu yapacaksın abi. Yok, yok öyle bir şey. Ve kovayı sadece minnacık açarak hafriyatı döküyor. Böyle kova açıkken hafriyat dökülür mü? Dökülmez. Bu da. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Açmadan döküyor. Görüyor musun? Farming senin alacağın daha çok yol var. Bak bak bak. Yine aynı. Ayakları sabitlesene, sen niye böyle bir cahillik yapıyorsun? Tabii sabitlememizi. Yeni mobil construction'ı gelsin de sizi ezip geçsin görün bak.
Farming'e çok şey verdiler bakalım. Farming Construction bunun şeyinde ezilmez emin olun. Bu arada şu kovanın aynısı Construction'da da var şeyde. A918'in kovasını taklit etmişler işte. Bak gördün mü? Kapatmadan aldım. Ve böyle bir şey olduğunda bak bak adam kovayı düzlerken bile içine toprak alıyor. Çok saçma. Acayip saçma. Yani yarın modlarla beraber Orçun bize oyun aldıktan sonra şey deneyelim. Adı neydi? Bu adamın kullandığı modları bir kullanalım. Bir Construction'daki gibi ekskavatörü falan kullanayım. Bakayım nasıl. Bir dakika. Senin Farming Simulator 25'in vardı değil mi? Heh. 25'in var. Peki bir şey diyeceğim. Sana bir tane mod linki atacağım. Bunu bir kullanmayı denese, klavyeyle mi çalışıyor, nasıl çalışıyor onu bir öğrensen. Ha işte bir tane dayağı burada hak etti bile çok. Ya Construction'ı ezip geçmek o kadar kolay değil işte. Onu anlatmaya çalışıyorum herkese. Ve Construction'ın yeni oyununu yağladım içi değil ya. Adamlar gerçekten hak ediyor. Yani hak ediyor. Hak etmeseler zaten çıkmaz. Bir dakika. Şu konuşamadım yani. Şu dedim. Heh, buldum. Ekskavatör araç paketi ama yok ya, modlara bakacağız bir dakika. Bunlar ne? Ekskavatör yazacağım. Baksana bir nasıl çalışıyor, ne oluyormuş. Abi bu ekskavatör full pack. Ekskavatör modu bile yok. Fakir cihaz. Ya anca geliştiriyor da bu kadar ünlü oynanan bir oyun olmasına rağmen böyle bir şey olmaması çok saçma bence. Dur dur, niye ekskavatör mod diyor? Hitachi.
Ekskavatörüm bozuluyor. Al sana. Ve hiçbir şey çıkmıyor. Ya çıktı. Lastik. Şunu bir atayım, şunu bir indirip denesene Bilgen. Nasıl olduğunu bana da bir göstersene. Şimdi sen yayın ver de bir deneyelim. Nasıl kullanılıyor? Keyif alabileceğim mi? Ona göre para yatıralım. Şimdi 25'e. Hayır hayır öyle değil. 25'e o parayı yatıralım. 22 falan alacağız da para. Bir gel şunu bir denesene. Şununla iki tane atacağım. İkisini de denesene. Dur, Hitachi değil, Volvo. Video mu çekiyorum? Tamam. Tamam. Şu ikisini dene, tamam mı? İkisini dene, ondan sonra gerisi kolay. Bakalım neymiş bu? Nasıl çalışıyor?
Da la la.
Bilgehan, Farming'in bu özellikleri Construction'ın yanına yaklaşamaz. Sana öyle söyleyeyim. Çünkü
Oh my god.
Construction'daki hayır. Aşırı değil. Bilgehan yaklaşamaz. Niye biliyor musun? Bak buradaki pütürlü pütürlü toprağa bak. Dur sana bunu büyüteceğim. Az bekle. Dur. Yanaşamaz. Çünkü Allah'ım yarabbim. Tam yanaşır. Sonunda Ahmet'i pes ettirdik. <laughs> O değil. Ben sana göstermek istediğim farklı bir şey. Oğlum. Bekle. Bak pütür pütür olan şunu bir büyüt.
Önemli değil.
Ha. Bak şimdi. Şuradaki pütür pütür toprağı görüyor musun? Pütür pütür. Böyle toplu toplu. Bu işte asıl olması gereken toprak. Ama farming'e geliyoruz. Abi bu ne? Geçtiği yolda doğru düzgün iz bile yok, hatta piksel piksel gözüküyor görüntü. 4K'da olmasına rağmen. Alayım 4K'yı. Aha. Az önce de 4. Yok, az önce 1080'di. Bakalım 4K'da ne oldu. Şunu ver, şunu 2K yapalım en iyisi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika. Bak kendin gör. Böyle saçmalık olur mu? Bak. Nereden tutsam elimde kalıyor. Adam arka kapağını eliyle açmadan şey yapıyor. Peki bu construction'da nasıl olur biliyor musun? Kamyon gelirse arkaya yaklaşırsın. Şu dökme malzeme panelleri aç falan olayı var ya. Elle G ile açıyor. Onun gibi açarız öyle. Arka kapaklarını çünkü elle aç.
Piu.
Bak hayır bak nasıl açıldığını gör. Nasıl açıldığını gör. Arkaya doğru açılıyor. Geriye doğru açılıyor. Yani bu panel de panel diyorum işte ya. Palet de yükleyebiliyoruz. Palet. Bir dakika bunu izleyeceğim de bir beyaz kurta bakmam lazım. Discord olayı ne oldu? Açın şu Discord'u yoksa fena edeceğim sizi ya. Herkes bu olayı mı konuşuyor? Ne? Sapık Brawl Stars kanalı mı? Neymiş? KFC ve Pizza Hut niye kapanıyor abi? Ne olaymış bu? Ne? Ne anlatıyor?
Karşı tarafı tahrik ediyorsa eğer karşı taraf bu suçu işlediği zaman bundan dolayı ceza indirimi alabiliyor. Ki zaten parantez üzerinde belirtilen ceza indirimi uygulanacaktır.
Tamam anladık. Yürü git. Bak bak bak. Onları gidersin ya elinle açarsın. Tamam bunu eleştirmeyelim. Bak yine geldi. Bak. Çiftçiliğe lafım yok. Zaten çiftçilik oyunu. Ama yapamadıkları inşaat olayını hiç yapamıyorlar. Bak, bu traktör mesela. Traktör çok güzel. Güzel. Bak bunlara lafım yok, görüyor musun? Ne kadar güzel yapmışlar. Bak. Lafım yok. Lafım yok. Lafım yok. Ama şuna lafım var. Yaptığına bak Bilgen. Sadece ufacık yaklaşarak kovayı dolduruyor. Abi kafayı yiyeceğim. Bak iyi izle. Şu yeşil bara iyi izle bak. Yeşil bara. Şurayı. Mouse tuttuğum yer. Bak. Adam biner binmez kova değer değmez diyor. Bak değdi görüyor musun? Sadece değdi. Böyle saçmalık mı olur? Hani nerede geldi? Kendin de denesen bu böyle gitmez. Ve bu hiç gerçekçi bir şey değil. Bir de aldığı yerden bir daha alıyor. Bu. Nerede? İçeride.
Anne ne aldı? Aa. Yattık dalgın yeni. Ben de daha iyi. Geldim. Bak. Gör şimdi Bilgehan. Kendin gör, ben bir şey demiyorum. Bak. Bak değer değmez. Abi ne ara dolmaya başladı. Çok çok saçma. Hızlandırılmış açmasam da bu böyle bu arada. Bilgehan aynısını Construction'ı açıp bana gösterdi. Adam zorlana zorlana alıyor o çakılı falan. Çünkü oradaki fizikle buradaki fizik bir tutulamaz. İşte Farming 25'in en sinir olduğum şey bu. 22'de böyle mi bilmiyorum. Bak mesela bunlara lafım yok. Ne güzel yapmış fizikleri. Zamorkun lastikleri de. Ben Heh. Bak ona da lafım yok. Ne yalan söyleyeyim. Evet. Tamam. Bir dakika, adamların işi bu değil. Ben ona sinirleniyorum. Şu bunlar, evet. Bak bunlar mesela işleri değil. Sen niye gidip buna inşaat modu koyuyorsun? Git farming'e böyle gelişmiş modlar koy. Fiziği iyileştir. Senin inşaatla ne işin var? İnşaat simülatör var zaten. En sinir olduğum şey. Bak kova değer değmez yine aldı toprağı, gördün mü? Değer değmez. İşte Bilgehan bir de emin ol hiçbir toprakla construction'da bile bunu bu kadar yavaş alamadı. Hatta sana bir göstereyim dur. Kanıtlı şekilde göstereceğim şimdi. Bekle. Hem oyun açacağım hem şey. Bak bak. Şimdi göstereyim ilkini size. Bak şu an toprağı hızlıca aldı, gördün mü? Bir bu kadar. Döksün. Dök. Şimdi ben sana göstereyim. Construction. Bak hep aynı makineyle göstereceğim, tamam mı? A918'de göstereceğim. Yeter ki için rahat etsin. Bak. Bir daha bakalım. Bir kez daha izle. Gördün mü nasıl kaldı? Bu böyle bir şey olamaz gerçekten. Böyle olsa operatörler 2 dakika içinde işi bitirir. Abi şuradaki logo değişmiş. Bak gri olmuş. Önceden gri değildi. Beyazdı. Güncelleme mi geldi acaba? Olabilir. Nerede göstereyim sana? Gel Avrupa'da göstereyim. Bu yapılan